Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi altmış dokuzum ben. altmış dokuz olacağım. Ve Mega'yı açacağım. Bunu sizlerle beraber açacağım. Görev yapıp. Hangisini yapayım? iki yüz elli mi? beş yüz mü? Bence Frank yapayım. Ne Frank? altı maç. altı maç yapana kadar beş maç yaparım daha iyi. Heh. Ne oynayayım? Tek hesaplaşma girelim. Uf. Bu arada arkadaşlar beş yüz abonede yüzümü göstereceğim. O yüzden abone olun ve like kesinlikle atın. Benden söylemesi. Evet, Shelly var orada. Jackie, bu Jackie'yi alırım ben. Gel buraya. Duvar arkası almaya çalışıyor beni. <laughs> Ama alamayacak. Tabii ki de. Gel buraya, gel gel gel. Nereye kaçıyorsun? Öldü. Ben dedim ölecek. Bir oyun sesini de açalım. Şurada orası olabilir. Buraya çimenleri koymuş koymuş. Evet, Rosa da var zaten. Neyse ben gideyim. Şaka yaptım. Bu sefer abo. Üş, ucu ucuna kurtuldum. Ah, öldüm. Çok mu iyi oldu sanki? İlk maçımızdan da eksi yemeyiz yani. Ah, hem bu sefer direkt ortaya dalacağım. Zaten az önce ortaya dalmadığımdan pişman oldum. Kimse var, kimseler var mı? Yokmuş. Ama geliyorlar. Oy. Ya al işte ya. Üf. Bir de senin elindeki sopayı da. Üf. Acaba Frank'li mi oysaydım? Savaş topunda. Bu maçta da eksi yersem Frank görevi yapacağım. Uh. Aha. Yarışçı Carl. Carl, Carl, Carl.
Sen Carl'sın. Yarışçı Carl. Neyse ben alacağım kadarını aldım, ben gidiyorum. Bir salmadı ya. Üf. Hala geliyor. Ha, gelmiyormuş tamam. Şimdi ben bir bulum. O yüzden pusacağım bir yere. Aa, gitti. Gitti. Oh, ortaya kaynamam lazım oraya. Oh, beleş. Beleşçilik bizim işimiz. Ay ölüyordum. Ciddi ciddi geberip gidiyordum ya. Onita'yı öldüreceğim ben. Taktım. Uf. Gel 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 gel. Hay. Uş, ölmedim. Ölmedim. Uş, ucu ucuna kurtuldum. Ölebilirim de ölmeyebilirim de. Git ya git. Adam bir daha aynı şeyi yaparsa geberirim. Uf, daha beş kişi var ya. Şu yüksek kupalar çok sıkıntı. Aha bak oradan çıktı. Hiç oradan çıkacağını tahmin ediyor muydun? Evet. Şurada bir Emz var hala. Emze Crow gitti. Ben öldüreceğim onu. Hop. Ölme ölme ölmeyeceğim ölmeyeceğim. <gasps> Ağzına tüküreyim. Ya neyse artı aldım en azından. Adam ultiyi öldürdü bence. Of. Bu arada arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden devam edelim. Bu arada kulübümüze katılabilirsiniz. I D'mi de göstereyim isterseniz arkadaş size atabilirsiniz. Şu an davetler bomboş. Tek hesaplaşma girmesem mi acaba? Neyse gireyim. Of, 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 of.
Ne ya? Hı, karşıda Spike var. Bu arada arkadaşlar size çok önemli bir şey diyeceğim. Benim bir ikinci bir hesabım var. Ona Spike çıktı. Hem de yedi yüzler, yedi yüz kupalarda. Yani çok ilginç değil mi? yedi yüz kupalarda Spike. Yani bence çok ilginç. Ben de şaşırdım. Brawl Pass'ta gidiyordum. Baktım büyük kutu. Açtım. Bir de ne göreyim? Spike. Sevinçten uçtum havalara. Bu bana ikinci efsanevi çıkışı. Çünkü ilk yüklediğim zaman oyunu bana bir Leon çıkmıştı. O hesabı çaldılar. Yazık oldu hesaba. Hesap mis gibiydi meğerse. O hesapta gözüm kaldı. O hesap gitmeseydi şimdi var ya. Şu an on yedi bin on sekiz bin kupaydım valla. Ama gitti. Ne demişler? Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Öldür onu, öldür, öldür, öldür. Enerji de benim. Al işte öldü. Neyse. Ultiyle kaçacaktım. Bir, bir, bir türlü dolmadı. Ne yapalım? Neyse üç maç kaldı. Siz de sabırsızlık bekliyorsunuz mega kutuyu. Kesin izlemeyeceksiniz. Videoyu sonunu izleyeceksiniz mega kutuyu değil mi? Kesin öyle yapacaksınız. Ama ben ilk başından izlemenizi tercih ederim. Aha Crow. Hayatımda hiç Crow çıkmadı bana. Nerede bende o şans? Zaten bir Crow çıksa bu hesaba. Bir Efso bile çıkmadı şu an. Bu kupaya gelmişim. Efso'm yok. Yazık bana. Buraya atlayacak kesin bak. Atlarsa vallahi bin beş yüz yana tık diye basarım. Neyse ben burada pusacağım. O Crow da nereye gitti hiç bilmiyorum. Ama beni arıyormuş. Adam taktı bana. Şuraya bir geçeyim de.
Adam bir de buraya atlasa ne güzel olurdu var ya. Üf, adam buraya atlasa bayram ederim. Aha, geliyor geliyor geliyor. Yok gelmiyormuş. Aha Max geliyor, Max. Allah Allah Allah. Oha ya. Öldüm bari dördüncü olsaydım. Of of. Ya dokuz dakika oldu. Neyse uzatmayalım diye ben videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, görevi en sonunda tamamladım. Burada yüzlük bir görev olacaktı. üç puan iyileş. Çift hesaplaşmada tamam, bu kolaymış. Ben burada hmm, canı yüksek bir şey alacağım ama rütbesi yük çok yüksek, El Primo'yu alacaktım. Onun yerine şey alayım. Frank. Frank. Frank alayım. Nerede? Buradaymış. Girelim maçımıza. Oy. Bunda iki üç maçta tamamlarım diye düşünüyorum. Bunda eksiysem de bir şey olmaz. Sadece iyileşeyim o kadar. Dur bir dakika, ben gaza girip girip iyileşirim. <laughs> Adam kendimi öldüreceğim sanıyor. Kimse gelmezse iyi olur. Adam kendini <laughs> öldürecek. Şimdi canım da olsun. Bir daha gireceğim. Evet, tekrar giriyorum. Öldüreceğim kendimi ulan. İntihar ediyorum. Adam da öldürecek. Ana ciddi ciddi öldü. Ölüyordu ya lan. Yalnız buraya adamlar geldi ya. Git git. Bin bin bin. Hadi çabuk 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 çabuk. Çabuk şuraya geç çabuk. Allah çok güzel. İyi akıl ettim bunu. Şurada. Burada bir yok muydu ya? Bir vardı. Ha gitmiş. İnşallah bizi öldürmezsin. Bakalım ne kadar oldu. otuz bin can iyileşmiş miyim acaba? Tekte mi? Hadi be. Neredeyse oluyormuş. Çok az bir şey. Çok az. Minnacık. Burada ben kaçıncı oldum onu da fark etmedim.
Bu da benim gibi gaza gelirse <laughs> sinirlendi. Herkes kendimi öldüreceğimi sanıyor. Kimse yok buralarda. Şu an iyi. Şu gaz da iki saat gelmiyor ya. İntihar ediyorum lan. Evet, çıktım. dört yüz yirmi can. İyileş, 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 iyileş. İyileş. Evet, yeniden girdim. Ateş, ateş, ateş. Ateşle oynama. Ya buradan yerlerde eller açacak. Bu arada dediğim gibi beş yüz abonede yüzümü göstereceğim. Bunu bilmiş olun. Ama benim canım dolmuyormuş. Hayır. Fark etmedim. <laughs> Of, doldu. Girelim yeniden. Bir daha çıktıktan sonra görev tamamlanmış olur zaten. Ölme ölme ölme. Ölüyordum. Tamamdır, daha girmeme gerek yok. Of. <laughs> Adamlar altı enerji, beş enerji, biz daha sıfır enerjiyiz. Ben ne yapacağım sıfır enerjiyle? Bir ultimi doldursam aslında var ya. Yargı moduna geçerim de. İşte ulti yok. Hadi bir tane daha vursam. Ha, yine canım doluyor. <laughs> Hayır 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 hayır. Ona git. Aksesuar var mı ki adama? Hayır, öleceğim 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 öleceğim. Öldüm. Neyse, görevi tamamladım. <sighs> Evet. Büyük han geldi arkadaşlar. Umarım altı yazar. Umarım altı yazar diyorum ve basıyorum. Bastım gitti. Arkadaşlar karakter mi çıkıyor? Karakter mi çıkıyor? Yıldız gücü mü, aksesuar mı? İnşallah efsanevi çıkar arkadaşlar. Uzun zamandır bekliyorum. Hadi. Hayır. Öf, neyse aksesuar çıktı. Neyse iyiydi. İyiydi iyiydi. Aynen iyiydi. Penny'nin aksesuarı çıktı çıka çıka. Şu sizin gözünüzün önünde Dynamite'ı da maxlayalım. Muah, mis gibi. Neyse, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.